Merhaba sevgili 3. sınıflar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinde kesirler konusunu anlatacağız arkadaşlar. Artık yeni bir aya girmiş bulunmaktayız. Bugün 5 Şubat Pazartesi günü ve hız kesmeden devam ediyoruz. Malum bugün okullarda açıldı, artık iyice derslerimizi de işledik. Buradan da yine derslerimizi işledikten sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de tekrarlarımızı yapıyoruz. Peki tekrarlarımızı hangi kitabımızdan yapıyoruz? Zoru Bankası kitabımızdan tamamlıyoruz arkadaşlar. Şubat ayı takvimine de aşağıdaki linkler kısmından ulaşabilirsiniz. Mutlaka takvimimizi indirelim. Oradan bakalım hangi tarihte hangi konu var ve tabii ki de ödevlendirme kısmında hangi sayfalarla birlikteyiz, bunları iyice görmüş oluruz. O zaman hazırsanız haydi bakalım başlıyoruz. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün yarım ve çeyrek kesirleri, birim kesirleri, pay payda ve kesir çizgisini, aynı zamanda kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğreneceğiz. Çok heyecanlı bir konuda yine birlikteyiz. Ben de sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz şey pasta diliminden bir pay değil mi? Bir bakın, kocaman bir pasta dilimi. Buradan kestiğim şu dilimde benim bir payım, bir parçam. Burada bakın tam kilo 160 TL, yarım kilo 80 TL, çeyrek olan 40 TL olarak ben alışveriş yaptığım zaman bile bunlar hayatımda gördüğüm şeyler. Şimdi bakalım neymiş tam, yarım, çeyrek, bunları iyice bir kafamızda oturtalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz pasta az önce de söylediğim gibi bir bütün pastadır. Bu pastanın yarısıdır. Tam ortadan ikiye ayrılmış şeklidir. O zaman ne diyorum ben buna? Yarım pasta. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi yarısının aslında yarısıdır. Yani çeyrek dilimli bir pasta olarak nitelendirebilirim. Bakın ağzı da sulanmış Tonguç'un, canı çekmiş. Benim bile şu an canım of çok güzel de bir pasta çekti olsaydık da yeseydik. Şimdi arkadaşlar burada aşağıda verilen nesneleri karşılık gelen ifadeleriyle eşleştirelim. Bütün diyor, bakalım bir bütün ekmek tamamı hepsi kendisi, bakın bir bütün pasta. Burada yarım diyor. Yarım olarak bakın bir ekmeğin yarısı. Bakın bir kesrin yine burada yarısı. Bakın burada da bir ekmeğin yine şöyle göstereyim size yarısı var. Evet, peki çeyrek olarak gördüğünüz gibi bir dairenin şurada boyalı kısmı çeyrek olarak nitelendirebiliyorduk arkadaşlar. Haydi bakalım pay payda ve kesir çizgisini iyice şöyle kafamıza oturtalım. Kalemimin de rengini şöyle değiştireyim. Evet.
Bir bütünün eş parçalarından her birini gösteren ifadelere bizler neler diyorduk? Kesir diyorduk arkadaşlar. Bütünden kaç tanesinin alındığını gösterir. Neyi gösterirdi bütünden kaç tanesinin alındığı? Pay gösterir arkadaşlar. Üst tarafa pay diyorum, alt tarafa da payda diyorum. Peki payda neyi gösteriyor? Bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyor. Mesela şöyle hemen düşünmenizi istiyorum. 4 eşit parçaya bölmüşüm değil mi ben bunu? O zaman paydama 4 yazarım. Peki bir tanesini boyarsam o zaman payıma da 1 yazarım. Bütünden kaç tanesinin alındığı gösterir. Bakın bir bütündü. Bir tanesinin alındığını gösteren yere pay derim. Kaç eş parçaya ayırdığıma da payda diyordum. Şuradaki gördüğünüz çizgide arkadaşlar kesir çizgisidir. Bunları da hemen öğrenmiş olduk. Haydi bakalım kesir okumaya geldik. Hoş geldik. Şimdi burada arkadaşlar kaç parçaya bölünmüş? Önce hemen onu buluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boyalı mı boyasız mı benim için hiç önemli değil. Benim için önemli olan kısmı kaç eş parçaya bölünmüş? 6 eş parçaya bölünmüş. Kaç eş parça alınmış? 1, 2, 3 eş parçası alınmış. O zaman 3 bölü 6 diyebilirim. Okunuşu nasıldır peki? 3 bölü 6'dır arkadaşlar. Ya da 6'da 3'te 6'da 3'te ben buna diyebilirim. Çünkü 6 tanesinin 3'ü. 6'da 3, aşağıdan yukarı 6'da 3, yukarıdan aşağı 3 bölü 6 diye okurum. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 parçaya ayrılmış arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçası alınmış. 6 bölü kaçtır bu? 7'dir dedik arkadaşlar. Evet, haydi bakalım pekiştirme kısmına geçelim. Hemen baktım dikkatli bir şekilde kaç eş parçaya bölünmüş. Bu benim için biliyorsunuz ki çok çok önemli. 4 eş parçaya bölünmüş. Payda kısmımı hemen yazdım. Kaç tanesi alınmış? 2 tanesi alınmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4 parçası alınmış. Yani bakın yarım. Yarısı alınmış, görüyor muyuz? Demek ki bu aynı zamanda neyi ifade eder? Yarım. Bu da yine bakın yarısı alınmış. Bu da yine aynı zamanda bir yarımı ifade eder. Bakın yine burası da bir yarımı ifade eder. İki parçaya ayrılmış. 1, 2. Kaç tanesi alınmış? Bir tanesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya ayırmış. 1, 2, 3, 4 tanesini almış. 4 bölü 8 şeklinde ben bunları okuyabiliyorum. Bir de arkadaşlar bu kesirler konusunda birim kesir dediğimiz bir konumuz var. Bu kesirde bütünden ayırdığımız eş Eş parçalardan her birine bizler birim kesir diyoruz arkadaşlar. Bir tanesine bir bütünden ayrılan bir eş parçaya biz birim kesir diyoruz. Mesela çikolata varmış arkadaşlar. 3 arkadaş bunlar paylaşacakmış çikolatayı. O zaman ben bunu bir tane buna, bir tane buna, bir tane de buna verirsem bütün çikolatayı şöyle 1, 2, 3 tane eş parçaya ayırmış olurum. Payı 1 olan kesirlere birim kesir denir. Bakın burada payı 1 mi? Bu neydi pay? Bu neydi? Payda bunu da unutmuyoruz. Payı 1 olan kesirlere ne deniliyormuş arkadaşlar? Birim kesir dediğini artık iyice öğrendik. Bu da birim kesirdir. Bu da, bu da. Payı 1 görüyorsan hop yapıştır hemen birim kesirdir diye. Şimdi aşağıda verilen modelleri birim kesirini boyayarak gösterelim. Birim kesirini boyayarak diyor. Bakın burada dikkat etmemiz gereken şey bu. Birim kesiri diyor. O zaman ben burada hemen hop bir tanesini boyarım. Peki kaç tane varmış? Bir de onu sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 eş parça varmış arkadaşlar. Ben bundan bir tanesini aldım. Birim kesirini aldım. Yine buradan da şöyle birazcık renkli boyalayalım. Birim kesirini yani bir tanesini ne yapmış olduk? Boyamış olduk. Bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane varmış. Bir tanesi alınmış. Bunu da sayalım hemen. 2 tanesi varmış. Birim kesirini alın dediği için bunu da maviye boyayalım. Farklı olsun. Hemen şu şekilde şöyle boyamış olduk. O zaman ne yazarım ben bunu yine? 1 bölü 2 şeklinde bütün modellerimin birim kesrini göstermiş olurum. Kesirler ve sayı doğrusu. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusu konusu da çok çok önemli bir konudur. Lütfen dikkatle dinleyelim. Bir kesri sayı doğrusunda göstermek için 0 ve 1 arası payda kadar eşit parçaya bölünür. Yani şimdi burada şöyle düşüneceğiz. Burada arkadaşlar bir pastam varmış. Bu pastadan bakın 1, 2, 3 tanesi alınmış. Bu pastadan 3 dilimi alınmış. Geriye peki kaç dilimmiş pasta? Bunu buradan hemen anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın ben paydama ne diyordum? Paydama ne diyordum? Kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. Demek ki pastam 7 eş parçaya ayrılmış. 3 tanesini almışım. 7 eş parçaya ayırmışım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eş parçaya ayırmışım. Kaç tanesini alacağım? 3 tanesini alacağım. 1, 2, 3. İşte burası. Sıfırdan başlıyorum. 0 ile 1 arasında gösteriyordum. Sıfırdan gittim. 3'e kadar hop aldım. Şimdi arkadaşlar burada da bakın payda 3 diyorsa kaç eş parçaya ayırmış aslında bunu? 3 eş parçaya ayırmış. Peki kaç dilim var burada? Bir dilim var. Bir dilimini almış. O zaman hop bir tane gidiyorum. Bir dilimini aldığı için o da yine bana 1 bölü 3'ünü göstermiş oldu arkadaşlar.
Şimdi burada da yukarıda verilen simit modelinin kesirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Önce hemen ne yapıyorduk? Kaç eş parçaya bölündü? Yani bir paydası nedir? Bir bunu anlıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar 8 eş parçaya ayrılmış. Kaç tanesini almış? 3 tanesini. İşte bu kadar. Bu kadar. Kaç eş parçaya ayrılıyor? Sayıyorum. Kaç tanesini almışım? Sayıyorum. İşte bu kadar dedik ve C şıkkı olarak bunu da işaretlemiş olduk. Gelelim bakalım eşleştiren sorumuza. Aşağıda verilen kesirleri sayı doğrusu ile eşleştirelim. Arkadaşlar hatırlarsanız kesirler sıfırdan şu şekilde 1'e doğru gidiyordu. Önce hepsine bu şekilde 0, 1 diye yazalım. Hop yazdık. Şu 2 gibi oldu yahu 1. Şimdi arkadaşlar 9 bölü 5'i diyor. Ben özür dilerim 5 bölü 9'u diyor. Yani 9 ile 5'i diyor. 5 bölü 9 için kaç parçaya ayırmam gerekiyor? Kaç eş parçaya ayrılanı bulacağım? 9'u bulacağım. Şimdi 9'u bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın buldum. 9 eş parçaya ayrılan demek ki burası bunun sayı doğrusu gösterimi. Kaç tanesini almış 9 parçadan? 5 tanesini. Hemen gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İşte buraya geldim arkadaşlar. Bu benim 5 bölü 9'u gösteren sayı doğrumdur. Şimdi bakalım buraya. 2 bölü 6, 6 parçaya ayıracak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hop buldum. Kaç tane gitmişim? 1, 2. İşte burası arkadaşlar 2 bölü 6'yı gösterir bana. 5 bölü 8. 8 parçaya ayrılacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buldum hemen 8 parçaya ayrılanı. Kaç tanesini alacağım? 5 tanesini. 1. Sıfırdan başlıyorum, unutmayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane gittim arkadaşlar. İşte buradayım. Bu da 5 bölü 8'imi ifade eder. Burada da 1 bölü 6'yı ifade edecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harika. Bir tane gideceğim. Hop gittim. İşte burası arkadaşlar 1 bölü 6'dır. Şuna dikkat et. Sayı doğrusunda her zaman payda kadar aralık vardır. Payda 9 ise 9 aralıktır. Payda 6 ise 6 aralıktır. Bu şekilde mutlaka olduğunu unutmayalım. Böylece sayı doğrusu soruları bizler için çerez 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 gibi gelir. 3B sınıfı öğretmeni Mennan Bey öğrencilerinden tahtaya yazdığı kesirleri okumalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrenci okurken hata yapmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi 5'te 4. Evet 5'te 4 yukarıdan aşağı böyle okuyabiliyorduk. 7'de 4 demiş. 6'da 3'ü de bulalım. 6'da 3 sıkıntı yok. 7'de 4 nasıl yazılır arkadaşlar? 7'de 4. 7 parçaya ayırmış, 4 tanesini almış. Bu şekilde gözükür. Ama burada 9'da 7 yapmış. Yanlıştır. Kim yanlış cevabı vermiştir? Sinem. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Şimdi burada da birim soruya geldik. Mahsun Dede torunlarına miras olarak bir arsa bırakmak istemiş ve bu arsa 20 torununa her birine eşit parça düşecek şekilde bölmüştür.
Buna göre her bir toruna düşecek parça ifade eden kesir hangisidir? Arkadaşlar bakın, 20 torununa her birine, 20 torununun her birine eşit parçaya bölecekse o zaman ne yapar? Her bir tanesine birim kesirden birer birer verir. 20 tanenin birer birer verir. Her birine 1/20 şeklinde, yani birer kesir olarak düşer. Burada da kürek sporcusu Tonguç gideceği yolu 8 eş parçaya ayırmış arkadaşlar. Bir yol gidecekmiş, bu yolu 8 eş parçaya ayırmış. Her parçada birer bayrak dikmiş ve giderken bu bayrakları da birer birer toplamıştır. Peki Tonguç 4 parça sonra hangi renkli bayrağa ulaşır? 4 parça sonra arkadaşlar sıfırdan başlıyorduk. 1, 2, 3, 4. Hangi bayrağa ulaşır? Mor bayrağa ulaşır diyebiliriz arkadaşlar. Buradan Tonguç'a da kolaylıklar diliyoruz. Dikkat isteyen bir sorudayız. Şimdi annesinin misafirler için yaptığı pastayı yemek isteyen Tonguç bu pastayı 9 eş dilime ayırıyor ve 4 dilimini yiyormuş. Şimdi arkadaşlar bu pastayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dilime ayırmış. 4 dilimini yemiş. 1, 2, 3, 4 dilimini de yemiş. Çok fazla yemiş. Aman aman dikkat, bu kadar çok sağlığa zararlıdır. Tonguç'un yedikten sonra kalan pasta miktarını gösteren kesir aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? 9 eş parçaya ayırmıştım. 4 tanesini yedim. Cevabım A şıkkı olarak bulurum. Evet, gelin bakalım bugün sizlerle birlikte neler neler öğrendik. Arkadaşlar bugün bütün yarım ve çeyrek kesirleri öğrendik. Birim kesirlerin ne olduğunu öğrendik. Pay, payda ve kesir çizgisinin ne anlama geldiğini öğrendik. Kesirleri sayı doğrusunda göstermenin ne kadar basit bir işlem olduğunu öğrendik. İyi ki de öğrendik. Birlikte öğrenmek çok güzel. O zaman sizi ödüllü soruyla baş başa bırakıyorum. Sorunun cevabını aşağıdaki yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.